Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 26 Ocak 1 Şubat haftası tabii ki Oğlak Burcu'nun çay falını yapıyorum arkadaşlar. Evet, bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan bana mesaj yazabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ben de bu yolda büyüyeyim, ilerleyeyim sizlerin sayesinde. Evet, Oğlak Burcu, şöyle bir baktığımda özellikle aile içinde bir dengeyi bulmaya çalışıyorsun. Yani burada özellikle dürüst olmaya çalışıyorsun. Hiç kimsenin hakkını yememeye çalışıyorsun. Herkesin hak ettiği değeri, hak ettiği kadar değeri kendine vermek istiyorsun. Ne fazla ne eksik. Kim ne şekildeyse o şekilde. Kim haklıysa haklı, haksızsa haksız dediğin bir noktadasın diyebilirim. Peki, böyle geldik. Şimdi burada tamamlayalım. Evet. Yine burada aile içinde bir kişiyle bir karşılaşmanız ama bu karşılaşma aslında sizin için iyi mi geçecek? Biraz iyi geçecek. Konuşmanın tam zamanı diyeceksiniz. Artık bazı konuşmaları karşılıklı bu şekilde yatırmamız, konuşmamız gerekecek gibi ve bu konuşmaların ardı kesilmeyecek. En iyisi bizim bir konuşmamız gerekiyor diyeceğiniz bir dönemde olacaksınız. Kendinize güveniyorsunuz. Kendinize güveniniz sonsuz. Kendinizi iyileştirmeniz, şifalandırmanız, kendinizle ilgileneceğiniz bir süreç olacak sizin için. Kendinize zaman ayırmak gibi, kendinizi ödüllendirmek gibi. Örneğin bir küçük bir pasta alıp, kendi çikolata alıp veya yemek gibi ödüllendirmek, ufak da olsa. Yani kendinizin değerini bileceğiniz, kendinizi anlayabileceğiniz, kendinize değer vereceğiniz bir süreç olacak. Hayatınızda özellikle uğraştığınız, çabaladığınız her neyse yavaş da olsa sonunda sizi zirveye taşıdığını gösteriyor. Artık bir zirveye geldiğiniz ama belinizi de tutuyorsunuz. Çok da yorgunsunuz. Buralara geldiniz ama geldi bir de bana sor gibi. Çok yoruldunuz, mücadele ettiniz, birçok kişiyi aştınız. Belki bu dönemde gerçekten çok hayatınızda zorluklarla karşılaştınız veya da size hayatınızda oraya çıkmamamanız için o kadar bencilce davranan insanlar oldu ki ama siz yine de burada pes etmediniz ve buraya çıktınız. Evet, bir yolculuk gözüküyor arkadaşlar. Bir yolculuk gözüküyor. Bir yere gitmek ya da uzaktan birileriyle bir görüşmeniz olacak. Bu görüşme sevdiğiniz insanlar olabilir. Kalben kendinizi iyi hissettirecek kişiler olabilir. Onlarla bu konuşma, bu görüşme size çok temiz haberleri alabilirsiniz. Yani burada sizi sevindirecek durumların olacağını gösteriyor. Bu kişiler Özellikle daha önceden böyle tanıdığınız ama uzak bir mesafe olabilir veya uzak bir yere gitmiş olabilirler. O kişilerle güzel bir görüşmeniz olacak ve alacağınız haberler sizi çok mutlu edecek. Eğer bu dönemde sevdiğiniz bir insan uzaktaysa onun da sizinle ilgili bir güzel konuşmaları, olumlu konuşmalarını alabilirsiniz. Kendinize çok güzel bir özgüveninizin geleceğinizi, o gücünüzle, o cesaretinizle belki bir süre sonra ya o kişi size doğru gelecek ya da siz o kişiye doğru gideceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bu dönemde ya çok dua ediyorsunuz ya da bu dönemde özellikle meditasyon da size çok iyi gelebilir. Kendinizi böyle hani içinde ayırdığınız bir köşenizde böyle yalnız kalınca daha fazla yapıp burada belki o süreçte aklınıza gelecek fikir ve düşünceler belki de bir hayatınızda aramak istediklerinizi o sırada bulabileceğiniz de gözüküyor. İki tane gelecek peş peşe haberler sizi bu dönemde hani içinde de aileyi de ilgilendirecek haberler size çok iyi gelecek. Kalabalık bir ortamda yani böyle birileriyle bir kalabalık bir ortama davet edilebilir veya bir evlilik, nikah gibi bir yere davet edilebilirsiniz de gözüküyor. Evet, bakalım iş hayatınıza geldiğimde iş hayatınızda zaten sizin bu süreçte gerçekten iyi açılmaların olacağını düşünüyorum arkadaşlar. İç kısmınızda biraz daha böyle açılmanın, ferahlığın hissedeceğiniz bir süreçtesiniz. İnsanlar var böyle ama çok herkes çok böyle kendi işiyle gücüyle uğraşıyor. Bu süreçte hani içinde fazlasıyla uğraşmayacaksınız. Ya altlı üstlü iki dübles böyle altlı üstlü dübles bir evde oturacaksınız ya da şu bu dönemde bir evle ilgili bir gündeminiz olabilir arkadaşlar. Ya üst katında ya alt, hani çatısında veya üst katında veya alt katında komşunuzla bir sorun demeyelim de yani bunun aslında sorun değil de yani bu durumun bir şekilde her sizi ilgilendirecek bir konunun olacağını gösteriyor arkadaşlar. Ama hani sanki bir şey delinmiş, bir şey bozulmuş ama bu konunun üzerinde yeteri kadar durmamışsınız ama şimdi durmanın zamanı gelmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Ve burada akışı kütüphane dedi ki sen bu donanım sende var, bu ışık sende var. Kendini artık bir kütüphane kadar bilgi bir insansın. Dünyaya ışığını yay artık dedi. Bu dönemde kitap yazabilirsin, şiir yazabilirsin, günlük tutabilirsin. Belki ne bileyim artık her neyse bu durum aslında seni yani bildiklerini bir yere yazabilirsin.
Ya da hesap kitap yapacağım bir süreç de olabilir ama bu süreci güzel atlatacaksın. Akıp giden zaman senin için zaman artık akıp gidiyor. Bir karar vermen gerekiyor. Sürekli belki bir proje üzerinde çalışıyorsun. Fikirlerim çok fazla var ama bu zamanı yetirememekte korkuyorsun. Yetiştirememekte korkuyor olabilirsin. Çünkü zaman burada akıp gidiyor ve senin bir an evvel çabuk olman gerekebilir bu konuyla ilgili. Evet, bir bakalım. Ve burada baş melek Rafael geldi. Sevgi meleği 4. çakramız. Arkadaşlar 4. çakraya çalışabilirsiniz. Sevgi konusunda sevginizi daha çok fazlasıyla iyileştirip şifalandırabilirsiniz. Karşınızdaki kişiden güzel sözler duyabilir veya siz de söyleyebilirsiniz gibi durumların gelişeceğini gösteriyor. Evet, burada söğüt ağacı merkezinizde çıktı. Dinginlik ve huzur arayışı içindesiniz. Artık görkeminiz çok havalı ve çok görkemlisiniz. Kendinizi gerçekten bu dönemde huzurlu ve dingin hissedebilirsiniz. Ve esnek hissedebilirsiniz. Söğüt ağaçları biraz esnektir de. Bu durum size çok çok şeyin katacağını, hele sevgi konusunda çok daha şeyler hayatınızda güzelliklerin katacağını, belki karşınızdaki kişiyle çok böyle daha dingin, daha huzurlu süreçlere gireceğinizi, sevgi dolu bakın hediye alabilirsiniz, çiçek alabilirsiniz ve karşınızdaki kişiye çiçek verebilirsiniz. Daha sevgi dolu, daha anlayışlı, daha süreçlere gireceksiniz. Hayatınıza birisi giriyor arkadaşlar ya da hayatınızda olan o kişiyle daha güzel günler sizi bekliyor dedim. Evet, burada baş zanaat. İşinizde artık gerçekten burada işinizin ehli olmuşsunuz. Yeteneklerinizi burada rahat bir şekilde gösterebiliyorsunuz. Beceriklerinizi, yeteneklerinizi, hünerlerinizi artık başka şekilde çok güzel öğrenmişsiniz. Başkalarına öğretiyor olabilirsiniz. Ya da bu süreçte gerçekten işinizin ehli olabilirsiniz. Konum olarak, mevki olarak da yükselebilirsiniz dedi buradaki durum. Evet, bu durum hayatınıza ne getirir? Bakın destenin altındaki kartla aynı şekilde geldiniz arkadaşlar, gözüküyor. Evet. Ve buradaki yine elinizde bir kağıt, burada da bir kağıtla başladık. Yine de burada bakın herkes. Yani bu dönemde daha planlı hareket edebilirsiniz. Daha planlar yapabilirsiniz. Ve bu planlarınızı gerçekleştirmek için hayata katabilirsiniz. Ve bu konuyla ilgili kurallar da koyabilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar hayatınızla ilgili.
Evet, demek ki bir sorumluluk alacaksınız ve akıp giden zamanı yetiştiremekte endişeleneceksiniz ama bu zamanı sevginizi katarak belki daha yetiştirebileceksiniz. Sevginizi kattığınız anda da burada daha hayatınızda huzurlu bir sürece gireceksiniz ve daha dingin ve burada da yine burada sevgiyle ilgili hayatınızda daha sevgi, daha anlayış çok fazla hayatınızda olacak arkadaşlar. Burada duygularınız çok fazla olabilir. Duygularınız daha fazlasıyla iş hayatınıza, aşk hayatınıza katabilirsiniz. Ki bu çok fazlasıyla gözüküyor. Hayatınızda kimse yoksa da kimse alacaksınız. Özellikle Rafael'den çalışabilirsiniz. Bu hafta 4. çakrayı çok fazla çalışabilirsiniz. Size çok çok iyi geleceğini gözüküyor. Meditasyon yaparak belki de aşk hayatınızı, sevgi hayatınızı daha çok karşınızdaki kişiyle muhabbetinizi arttırabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Başınızı sanatkar, gerçekten işinizde çok yetenekli, başarılı, yani hünerlerini gösterebilecek bir seviyeye geldiğinizi gösteriyor artık. Hele ki hayatınızda çok güzel planlar yaparak ilerleyeceğinizi temenni ediyorum arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Evet, yani işinizde gerçekten Söğüt Ağacı merkezinizde yani çok güzel süreçler, biraz esnek, biraz dinginlik, biraz huzur size çok fazla şey hayatınıza katabilir. Hele ki sevgi kattığınız anda her şey daha kolay yoluna girebileceğini gösteriyor. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.